Hepinize merhabalar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Metehan.
Ben Berat.
Arkadaşlar
ben zıplayalım. Ben zıplayalım.
Evet, her zaman uyuyuz var ya, bir dur yerinde. Her zaman uyuyuz var ya. İşte o Berat. Berat gel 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 gir. Berat'ı telefon arıyor da. 5 dakika. Arkadaşlar sorun çıktı zaten, bu oyun galiba çok kötü bir oyundu. Görüyorsunuz. Bakın kaç kişi oynuyor. 48. Berat geldi. Arkadaşlar sorun çıktı da. Berat alamıyor şu anda. Berat doğrusu oynadı mı?
Hı?
Doğrusu korku oyunu oynayan mı?
Aa.
Ağlarsan ağla.
Kim dedi ağlarsan ağla diye?
Ben.
Ben oyunu oynuyor mu?
Ya hangisi Wednesday? Bu da Wednesday taktı. Bu Wednesday değil ki. Ruh şeyi, ruh savaşları.
Hayır, tamam.
Bak ruh savaşları. Hayır, o sıkıcıdır. Bak 2.8K oynuyor. Sen bir de Pet Simulator'ın oynanışına bak. Bir dakika gel gel. Simulator bak bak. Pet Simulator kaç kişi oynuyor? 115K. Bu arada bizi duyuyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu videoyu izleyen varsa YouTube'daki kanalımızı gösterelim. Hadi. Sihirli anne. Kendi düşeni ağlamaz. Kare. <laughs> Arkadaşlar şimdi shorts yükledik. Hiç kimse izlememiş ama bir de böyle iki tane bot. Aa, tanıtım videosunu bir kişi daha izlemiş. Kim izlediyse adam. Et adam. Wednesday adam. <laughs> Şimdi şu 3 videoyu görüntüleme yok. Bence siz izleyin bu videoyu yükledikten sonra. Biz şu anda bu videoyu yükledikten sonra birkaç dakika sonra izlersiniz. Arkadaşlar bu tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Berat'la oynayacaktık ama oynayamadık. En azından kanal tanıtımı oldu. Kanal tanıtımı. Görüşürüz.
Bay bay.